Fonksiyonuna x eşittir eksi 1 apsisli noktasından çizilen teğetin eğimi kaçtır? Bir fonksiyonun türevinin x eşittir a noktasındaki değeri fonksiyona x eşittir a noktasında teğet olan doğrunun eğimine eşittir. Şekle baktığımızda fx fonksiyonuna üzerindeki a noktasından bir teğet doğrusu çizildiğini görüyoruz. İşte çizilen bu teğet doğrusunun eğimini türev yardımıyla elde edebiliyoruz. Çizilen teğet doğrusunun fonksiyona teğet olduğu nokta a noktası. Diğer bir ifadeyle şöyle de söyleyebiliriz. Fx fonksiyonuna üzerindeki a noktasından teğet çizilmiş. İşte bu durumda belirttiğimiz gibi bu teğet doğrusunun eğimi için türevi kullanabiliyoruz. Bu a noktasının apsisi a olduğu için a noktasındaki türevi hesapladığımızda bu teğet doğrusunun eğimini elde ediyoruz. Sorumuzda fonksiyonuna x eşittir eksi 1 apsisli noktasından çizilen teğetin eğimi sorulduğuna göre eksi 1 noktasındaki türevi hesaplarsak teğetin eğimini elde etmiş oluruz. Teğetin eğimini kısaca mt ile gösterelim. Teğetin eğimi anlamında. O halde f üssü eksi 1'i hesaplayacağız belirttiğimiz gibi. Fonksiyonun türevini aldığımızda x küpün türevi 3x kare artı 8x'in türevi 8 olur. Böylece f üssü eksi 1'i hesaplamak için x yerine eksi 1 koyduğumuzda 3 çarpı eksi 1'in karesi artı 8, 3 artı 8'den teğetin eğimini 11 olarak elde ederiz. Fonksiyonuna x eşittir 2 apsisli noktasından çizilen teğetin eğimi 48'dir. Buna göre k kaçtır? Fonksiyona x eşittir 2 apsisli noktadan çizilen teğetin eğimini 2 noktasındaki türev ile elde edebileceğimizi biliyoruz. O halde mt diye yine teğetin eğimi diye yazalım. Eşittir f üssü 2'dir. Fonksiyonun türevini alırsak 4 ile 3'ü çarptık 12, dereceyi bir azalttık x küp 12x küp artı x'in türevi 1 olduğuna göre kx'in türevi k olur. Böylece iki noktasında türevin değerini elde etmek için x yerine 2 yazdığımızda 12 çarpı 2'nin küpü artı k olur. Teğetin eğimi 48 olarak soruda bize verilmişti. O halde 48 eşittir 2'nin küpü 8, 8 çarpı 12 96, 96 artı k'dan k'nın değerini eksi 48 olarak elde ederiz.
Fonksiyonuna x eşittir eksi 1 absisli noktasından çizilen teğetin eğimi kaçtır? X eşittir eksi 1 noktasından çizilen teğetin eğimi için eksi 1 noktasındaki türevi elde edebileceğimizi biliyoruz. Türev bize teğetin eğimini verecektir. O halde fonksiyonun türevini alırsak 2'yi ön tarafa alıyorum. Böylece 2 çarpı fonksiyonu aynen yazıp parantez içerisindeki fonksiyonu dereceyi 1 azaltıyoruz. Derece 1 azaldığında 1'e düşer, yazmıyorum. Çarpı parantezin içerisindeki fonksiyonun türevi, yani 3x kare artı 1'in türevini alacağız. 3x karenin türevi 6x olur. 1'in türevinin 0 olduğunu biliyoruz. Böylece türevi aldık. O halde eksi 1 noktasında türevin değerini elde ederek teğetin eğimini hesaplayalım. X yerine eksi 1 yazdığımızda burası 1 olur. 3 artı 1'den 4 olur. Böylece 2 çarpı 4 çarpı burada x yerine eksi 1 yazdığımızda eksi 6 olur. Böylece türevin değerini, yani teğetin eğimini 8 çarpı 6'dan eksi 48 olarak elde ederiz. Teğetin eğimi olduğunu belli olması adına yine mt yazabiliriz. Eğrisinin hangi noktadaki teğetinin eğimi 7'dir? Türevin bize teğetin eğimini verdiğini biliyoruz. O halde fonksiyonun türevini aldığımızda y üssü eşittir x karenin türevi 2x artı x'in türevi 1. Türev bize teğetin eğimini vereceğine göre ve teğetin eğimi de 7 olarak verildiğine göre o halde türevi 7'ye eşitleyelim. Böylece hangi noktada teğetin eğiminin 7 olduğunu anlayabiliriz. Türevin yerine yine mt yazalım. Teğetin eğimi olduğunun belli olması adına burada da teğetin eğimi 7 ifade etmiştik. O halde 7 eşittir 2x artı 1'den 2x eşittir 6. Buradan da x'in 3 olduğunu anlıyoruz. Demek ki fonksiyona üzerindeki 3 absisli noktadan çizilen teğetin eğimi 7 oluyormuş. Seçeneklere baktığımızda noktanın ordinatının da istendiğini görüyoruz. Bu noktayı A noktası olarak isimlendirirsek absisi 3 olduğuna göre ordinatını da elde edebiliriz. Bu nokta fonksiyonun üzerinde olduğuna göre noktanın koordinatları fonksiyonun denklemini sağlayacaktır. O halde x yerine 3 yazarak y değerini de elde edelim. Fonksiyonun denklemi y eşittir x kare artı x'ti. O halde burada x yerine 3 yazdığımızda 3'ün karesi artı 3'ten, yani 9 artı 3'ten y değerini de 12 olarak elde ederiz. O halde bu noktanın ordinat değeri de 12'ymiş. Böylece noktanın 3'e 12 noktası olduğunu elde etmiş olduk.
Fonksiyonunun x eşittir k apsisli noktasında çizilen teğeti doğrusuna paraleldir. Buna göre k kaçtır? X eşittir k apsisli noktasından çizilen teğetin eğimini k noktasındaki türev ile elde edebileceğimizi biliyoruz. Teğetin eğimini yine mt ile gösterelim. Belirttiğimiz gibi k noktasındaki türev bize bu noktadan çizilen teğetin eğimini verecektir. Fonksiyonun türevini alırsak f üssü x eşittir 3x karenin türevi 6x olur. O halde k noktasındaki türevi hesaplamak için x yerine k yazdığımızda türevin değerini, yani teğetin eğimini 6k olarak elde ederiz. Burada bu teğetin bu doğruya paralel olduğu ifade edilmiş ki birbirine paralel olan doğruların eğimlerinin eşit olduğunu biliyoruz. O halde bu doğrunun eğimiyle teğetin eğimi birbirine eşit olmalı ve teğetin eğimini 6k olarak elde etmiştik. Peki bu doğrunun eğimine, doğrunun denklemine baktığımızda y eşittir 24x artı 13 ifadesinde x'in katsayısının bize eğimi verdiğini biliyoruz. O halde bu doğrunun eğimi için 24 diyebiliriz. Teğetin eğimini de 6k olarak elde etmiştik ve birbirine paralel doğruların eğimlerinin eşit olduğunu ifade etmiştik. O halde 6k eşittir 24'ten k'nın değerini 4 olarak elde ederiz. Birbirine paralel olan doğruların eğimleri eşittir. Eğrisinin x eşittir 1 apsisli noktasında çizilen teğeti parabolünün x eşittir 2 noktasında çizilen teğetine paraleldir. Buna göre k kaçtır? Bu eğriye x eşittir eksi 1 apsisli noktada çizilen teğetin eğimi için türevi kullanabileceğimizi biliyoruz. Türevin bir noktasındaki değerini elde edersek çizilen bu teğetin eğimini buluruz. Teğeti T1 ile gösterirsek eğimini de MT1 ile gösterelim. O halde belirttiğimiz gibi bir noktasındaki türevin değerini hesapladığımızda teğetin eğimini hesaplamış olacağız. Fonksiyonun türevini alırsak x küpün türevi 3x kare artı 4x karenin türevi 8x artı 8x'in türevi 8 olur. O halde bir noktasındaki türevi hesaplamak için x yerine 1 yazdığımızda 3 artı 8 artı 8'den türevin değerini, yani teğetin eğimini 19 olarak hesaplamış oluruz.
Parabolü de üzerindeki x eşittir 2 noktasından teğet çizildiği ifade edildi. O halde parabol içinde 2 noktasındaki türevin değerini elde edersek çizilen bu teğetin eğimini buluruz. Bu teğeti de T2 ile isimlendirelim. Böylece eğimini de MT2 ile isimlendirmiş olalım. Parabolü de g fonksiyonu ile ifade edelim. O halde g fonksiyonunun 2 noktasındaki türevi bize teğetin eğimini verecek. O halde parabolün de denkleminin türevini alırsak x karenin türevi 2x artı kx'in türevi k olur. 2 noktasındaki türevi elde etmek için x yerine 2 yazdığımızda türevi 4 artı k olarak elde ederiz. O halde bu teğetin eğimi de 4 artı k oldu. Ve soruda bu teğetlerin birbirine paralel olduğu ifade edildi ki bir önceki soruda paralel doğruların eğimlerinin eşit olduğunu ifade etmiştik. O halde T1 ve T2 doğrularının eğimlerini eşitlersek 19 eşittir 4 artı K'dan K'nın değerini 15 olarak elde ederiz. Eğrisine x eşittir 2 apsisli noktasından çizilen teğeti doğrusuna diktir. Buna göre k kaçtır? X eşittir 2 apsisi noktasından çizilen teğetin eğimi için 2 noktasındaki türevi hesaplayabileceğimizi biliyoruz. O halde teğetin eğimini yine mt ile gösterirsek belirttiğimiz gibi 2 noktasındaki türev bize teğetin eğimini verecek. O halde fonksiyonun türevini alırsak x küpün türevi 3x kare artı 10x'in türevi 10 olur. Böylece 2 noktasındaki türev için x yerine 2 yazdığımızda 2'nin karesi 4, 4 çarpı 3 12, 12 artı 10'dan türevin değerini yani teğetin eğimini 22 olarak elde ederiz. Bu teğetin y eşittir kx artı 7 doğrusuna dik olduğu ifade edildi ki birbirine dik olan doğruların eğimleri çarpımının eksi 1'e eşit olduğunu biliyoruz. O halde bu doğrunun eğimine bakarsak y eşittir kx artı 7 doğrusunda x'in katsayısı olan k bize doğrunun eğimini vereceğinden burada doğrunun eğiminin k olduğunu anlıyoruz. Teğet doğrusunun eğimini de 22 olarak elde etmiştik. O halde bu iki doğrunun eğimleri çarpımı belirttiğimiz gibi eksi 1 olacağından k çarpı 22 eşittir eksi 1'den k'nın değerini eksi 1 bölü 22 olarak elde ederiz.
Eğrisine x eşittir eksi 1 apsisi noktasından çizilen teğeti parabolünün x eşittir k noktasından çizilen teğetine diktir. Buna göre k kaçtır? Eğriye x eşittir eksi 1 apsisi noktadan çizilen teğetin eğimi için eksi 1 noktasındaki türevi hesaplayabileceğimizi biliyoruz. Bu fonksiyonu f ile gösterelim. Böylece belirttiğimiz gibi f fonksiyonunun türevinin eksi 1 noktasındaki değeri bize eksi 1 noktasından çizilen teğetin eğimini verecektir. Bu teğeti de t1 ile gösterelim. Böylece eğimi mt1 olsun. Fonksiyonun türevini aldığımızda x küpün türevi 3x kare artı 8x'in türevi 8 olur. Böylece eksi 1 noktasındaki türevin değerini hesaplamak için x yerine eksi 1 yazdığımızda 3 artı 8'den türevin değerini 11 olarak elde ediyoruz. Böylece teğetin eğimini eksi 1 olarak elde etmiş oluyoruz. Şimdi parabole x eşittir k noktasından çizilen teğetin eğimini elde etmeye çalışalım. Bunun için de parabol için k noktasındaki türevin değerini elde edeceğiz. Bu fonksiyonu da g ile göstermiş olalım. O halde g fonksiyonunun k noktasındaki türevi bize çizilen teğetin eğimini verecektir. Teğeti t2 ile göstermiş olalım. Böylece eğimi de mt2 olsun. G fonksiyonunun yani parabolün türevini aldığımızda x karenin türevi 2x artı 4x'in türevi 4. Böylece k noktasındaki türevi elde etmek için x yerine k yazdığımızda türevi 2k artı 4 olarak elde ediyoruz. Yani teğetin eğimi 2k artı 4 oldu. Ki bu teğetlerin birbirine dik olduğu ifade edildi. Bir önceki soruda birbirine dik olan doğruların eğimleri çarpımının eksi 1 olduğunu ifade etmiştik. O halde bu teğetin eğimiyle bu teğetin eğiminin çarpımı eksi 1 olmalı. Böylece 11 çarpı 2k artı 4 eşittir eksi 1'den 22k artı 44 eşittir eksi 1. Buradan 22k eşittir eksi 45'ten k'nın değerini eksi 45 bölü 22 olarak elde ederiz.